Yarın gidiyor muyuz? Gitmiyor muyuz?
Nereye?
Bir yere gitmiyoruz. Hadi gel bir konuşalım, sonra bakarız.
Oğlum nereye gidiliyor yarın? Ne oluyor Devran?
Oğlunuzun durumundan haberiniz var mı? Devran ameliyat olmazsa ölecek.
Devran, Cesur'a olan borcunu ödemek için onu korumaya kararlı olsa da İmre'nin evdeki varlığı huzuru bozmaya başlar. İmre, gizli planlarını adım adım devreye sokarken, Devran ona karşı yeni bir cephe açmak zorunda kalır. Bu ikili arasındaki sessiz savaş, evi bölmeye ve yeni ittifaklar oluşturmaya başlar.
Biz buradayız.
Biliyorum, o yüzden geri döneceğim zaten.
Biliyorum.
Kan bankasını arayın. Acil takviye lazım.
İskender'in kanı Devran'ın kanıyla aynıymış. B R H negatif.
İskender. Gitmeyeceksin herhalde, değil mi?
Baba, beni bırakma.
İskender'in yaptığı yeni anlaşma, İhsan'ın planlarını ciddi şekilde tehdit eder. İhsan, kendi kurduğu düzenin çökmemesi için radikal hamleler yapacak, bu da Deha'da büyük bir güç mücadelesini tetikleyecektir. İskender ise beklenmedik bir isimle güç birliği yaparak herkesi şaşırtacaktır. Karahan'ın ortaya çıkışı, Devran'ı ciddi bir ikilemin eşiğine getirir. Gülce'ye verdiği sözü tutmak isteyen Devran, Karahan'dan kurtulmanın yolunu zekasıyla bulmaya çalışacak. Ancak Karahan'ın pes etmeye hiç niyeti yoktur. Tüm bu karmaşanın ortasında Cesur, İhsan'la yaptığı anlaşmanın bedelini ağır ödemeye başlayacak. Ceylan ise Cesur'u kurtarmak için kendi başına büyük bir risk alacak. İhanetler, eski defterler ve yeni ortaklıklarla Deha'da hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak.